Vay şuna bak. Bugün senin neyin var bakalım Bihaan Pandey? Bana neden iyi davranıyorsun ha? Benim yatağımı bile yaptın sen. Üstelik ben ısrar etmedim. Ha? Söyler misin?
Sırf ses çıkarmadan güzelce uyu diye.
Tamam. <laughs>
İyi geceler.
Hamam böceği! Hamam! Hamam böceği.
Bana hamam böceği mi diyorsun?
Hayır, sana hamam böceği demedim.
Bak, önce sen bana destek oldun, şimdi de ben sana destek oldum. Artık ödeştik. Hadi, şimdi git uyu.
Hayır, orada uyuyamam ben.
Nerede uyuyacaksın?
Ben rahatça yatakta uyuyacağım, tamam mı?
Aa, bu oda benim. Bu yatak benim. Sen mi istiyorsun?
Peki sen nasıl uyuyacaksın?
Huu! Yatak bir tane. Ve biz...
2. Bu hiç adil değil ama.
Şşş! Tanrım. <laughs> Düşün şimdi. Biz nasıl uyuyacağız?
Dur düşüneyim. Buldum.
Hı? İp.
Yakala. Yatak tekse ne olmuş? Yatağı ikiye böleceğiz birlikte. Yatağın o tarafı sana ait olur. Bu tarafta benim olur.
Bunu daha önce söylemeliydin. Bu kadar zaman uykusuzluk çekmezdik.
Ha, deli misin sen? Daha önce hamam böceği görmedik ki. <laughs>
Ha. Şşş.
Dur.
Bu çok garip değil mi? Bu ip aslında bir şeyleri bağlamak için kullanılır. Ama şimdi ayırıyor.
Hey! Bu yüzükler de kimin?
Bu yüzükleri Bay Dhruv verdi.
Neden?
Bu yüzükleri birbirimize vermemiz gerektiğini söyledi.
Neden birbirimize yüzük verecekmişiz ki? İkimiz de birbirimizden nefret ediyoruz, değil mi?
<laughs> Neden ağlıyorsun?
Çünkü sen ağlıyorsun. Ama sen neden ağlıyorsun?
Senin yüzünden. Çünkü sen beni çok üzdün. Eğer sen beni kandırmasaydın bu yüzük bugün benim parmağımda olacaktı.
İşte şimdi yüzük parmağında. Şimdi sıra sende. Şimdi sen bana tak. Hadi. Taksana. Al. Hadi. Hı. Bak. Şimdi ben de taktım.
<laughs>
<laughs>
Çok garip. Sende biraz akıl varmış bence.
Hı?
Benim gibi. Bu zor bir problemdi. Ama sen bunu böyle çabucak çözüverdin. Şimdi bunun üstüne el sıkışalım. <laughs> Bihaan! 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 Bihaan kalk!
Ne? Kim o? Sen yatağa nasıl geldin?
Bunu benim sana sormam lazım. Cevabı sen vereceksin. Burada ne işin var söyle bana lütfen.
Ama sen... Sen genelde yerde yatardın.
Benim başım çok kötü ağrıyor.
Başımız ağrıyor. İkimiz de yataktayız. Dün gece ne oldu?
Bilmiyorum. Dün biz restorana gitmiş yüzüklerin gelmesini bekliyorduk.
Ama eve ne zaman geldik? Ve nasıl? Ha? Dün benim motorumu sürüyordun.
Dün ben motoru sürüyordum. Sen de motoru itiyordun. Hatırladın mı?
Ha, kendimi çok zorladım herhalde. Her yerim ağrıyor. Başım gerçekten çatlayacak gibi çok çok dönüyor. Mary,
Yani ben dün gece sarhoş muydum? Hayır ama ben nasıl sarhoş olabilirim?
böyle söylemeyi kes. Başımızı derde sokacaksın. Hadi aşağı inip limonata içelim. Yoksa herkese sarhoş olduğumuzu söyleyip başımı derde sokacaksın. Çeneni tutamıyorsun, hadi.
Duruşma başlamıştır.
Sayın Yargıç, ben müvekkilim Dhruv Pandey'in avukatıyım. Biz Bihaan Pandey'den davacıyız.
Bihaan Pandey, avukatınız var mı? Sizin tarafınızı kim savunacak?
Sayın Yargıç, bu davada sunulacak bir şey yoktur. Kaybedeceğini bile bile kimse Bihaan Pandey'in davasına bakmak istemez.
Ben isterim. Ben Bihaan Pandey'in avukatıyım. Sayın Yargıç, benim adım Thapki Pandey ve ben Bihaan Pandey'in eşiyim. Sayın mahkemeden onun dava vekili olmayı talep ediyorum. Ben hukuk fakültesi mezunuyum. Diplomam da burada.
Bihaan Pandey, sizin tarafınızı kim savunacak?
Ben savunacağım. Ben Bihaan Pandey'in avukatıyım. Sayın Yargıç, benim adım Thapki Pandey ve ben Bihaan Pandey'in eşiyim. Yüce Mahkemeden onun dava vekili olmayı talep ediyorum. Ben hukuk fakültesi mezunuyum. Diplomam da burada.
İzin verilmiştir.
Teşekkür ederim.
Sayın Yargıç, karşımızda çok basit bir dava var. Her şey o kadar net ki. Davalı Bihaan Pandey son derece saygın bir adam olan babasını öldürmeye çalışmıştır. Babası ona iyi bir yaşam sunmuştur. Onu yetiştirmiş, hatta ismini vermiştir. Karşılığındaysa davalı onun canını almaya kalkmıştır. Bütün ailesinin gördüğü şudur. Üstünden babasının kanı damlayan bıçak Bihaan Pandey'in elindeydi. Sayın Yargıç, davalının suç geçmişi mahkemeye önceden sunulmuştur. Çocukluğundan bugüne kadar. Sayın Yargıç, bu çocuğun insanları sapanla vurma alışkanlığı varmış. Daha sonra sapanın yerini silahlar almış. Demek istediğim levyeler, bıçaklar, hatta tabancalar. Sayın Yargıç, daha birkaç gün önce 4 kişiyi fena tartaklamış. Bu olay polis tutanağında mevcut. O tutanak da yüce mahkemenize sunuldu. Bu sefer tabiri caizse insanlıktan çıkmıştır. Kendi babasını bıçaklayarak öldürmeye kalkmıştır. Onun gibi tehlikeli bir suçlu mümkün olan en ağır cezayı almalıdır. Hem de mahkemenin bir dakikasını bile boşa harcamadan. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bayan Thapki Pandey, savunmanızı yapabilirsiniz.
Sayın Yargıç, öncelikle ben şunu söylemek isterim ki Bihan'a bu şekilde suçlu demek doğru değildir. Çünkü davalının suçu ispatlanana kadar herhangi bir suçu...
Siz o suçtan sonra bahsedersiniz Bayan Thapki Pandey. Siz asıl mahkeme salonunda şu anda işlediğiniz suça odaklanın. Bu şekilde kesik kesik konuşma alışkanlığınız mahkemenin vaktini boşa harcamaktadır. Hanımefendi, bu salonda günde 50 duruşma yapılıyor. Eğer siz bu şekilde konuşmaya devam ederseniz bu duruşma 50 gün sürer.
Sessizlik, sessizlik.
Üzgünüm Sayın Yargıç. Hadi gidin bir avukat bulun ya da bırakın hakim bey kararını açıklasın.
Evde kekeliye kekeliye uzun uzun nutuklar çekmeyi biliyorsun. Mahkemede ise kimsenin sana sabrı yok. Kimse senin kekelemeni dinleyecek değil. Ah Bihaan, şimdi işin bitti.
Sayın Yargıç, davalı avukatı mahkemeyi ciddiye almamaktadır. Sizden rica ediyorum lütfen. Bir an önce kararınızı açıklayın.
Mahkeme size 30 dakika süre veriyor Bayan Thapki Pandey. Sıradaki adımınızı çok dikkatli düşünerek atın. Ondan sonra da yine söyleyecek bir şeyiniz yoksa mahkemenin hükmünü açıklamaktan başka seçenek yoktur.
30 dakika sonra duruşmaya devam edilecektir. O zamana kadar duruşma ertelenmiştir.